Ne haber? Ne haber? Ne haber daha daha ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber daha daha ne haber?
İyilik sağlık, sizden ne haber diyebilmek meğer ne büyük nimetmiş. Sağlık diyemiyoruz. Salgın dört nala gidiyor. Hedef on yedi Mayıs'a kadar geniş bir açılım için yeni vaka sayısını beş bine düşürebilmekti ki Türk Tabipler Birliği bunun yetersiz olacağını, uluslararası standarda göre bu sayının en çok bin beş yüz olması gerektiğini açıklamıştı. Amaç aman turizm gelirleri aksamasın. Ama aksadı bile. Önce Putin kendi turistlerini durdurdu. Artık bunun nedeni gerçekten Covid mi yoksa Erdoğan'a sopanın ucunu göstermek mi orasını bilemiyoruz. Derken Fransa ve İngiltere de karantina listesine aldı Türkiye'yi. Gerçi yeni vaka sayısında adım adım düşme görülmüyor değildi ama bunun test sayısının düşürülmesinden mi kaynaklandığı da tam anlaşılamadı. Zira bu azalma da durdu. Buyurun on dört Mayıs Cuma verileri. Evet, ne haber sorusuna karşı sağlık diyemiyoruz. Bari iyilik diyebilsek. Enflasyon bunu dememize engel. İşsizlik verileri bir başka engel. Hele genç işsizlik. Saatli bomba demek. Dış ticaret açığı daha başka. Doların ve avronun tekrar yükselişe geçmesi ise daha başka bir engel. <laughs> Ama ne gam. Bizim konuşacak, tartışacak çok daha önemli konularımız var. Ya gördünüz mü?
Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, Silivri Emniyet Müdürü, genç, tertemiz bir arkadaş, İntihar etti. Basında bu şekilde yazdı geçti, kafasına sıktı dediler. Tamam. Bunu da konuşacağız. Emniyet müdürü arkadaşları onun neden intihar ettiğini biliyorlar. Neden söylemiyorlar? Temiz Süleyman'a da soracağız bunu. Temiz, tertemiz Süleyman. Süslü Süleyman, Sülü Süleyman.
Devletin bir süredir organize suç örgütü lideri olarak tanımladığı eski göz ağrısı Sedat Peker, üst üste yayınladığı videolarla birçok suçu bazen afişe ediyor, bazen itiraf, çoğu kez ikisi birden. Birilerinin kemiklerini kırdığını iftiharla anlatıyor, devlete nasıl sahip çıktığını kanıtlamak için.
Mehmet Ağar'ın oğlunu cinayetle suçluyor, sonra dönüp Bay S S'e de dokunduruyor. Onun, sadece onun değil, yeraltı dünyasının ve polislerin kullandığı o garip Türkçe ile ne demek istediğini anlamakta zorluk çekiyoruz. Ama mesajların sahipleri anlıyorlardır <laughs> herhalde. Ha, bir de masanın üstüne koyduğu kitapların adlarıyla verilen subliminal mesajlar varmış. Dördüncü mesajında masadaki kitabın adı Aptallar Erken Ölür. Ne demek ola ki? Erken ölmüş aptal diyerek kimi kastediyor olabilir? Siyasi liderlere bakıyorum. Bayar yüz üç yıl yaşamış. Kenan Evren doksan sekiz, Demirel doksan bir, İsmet İnönü seksen dokuz. Aralarında en erken ölen Turgut Özal altmış altı yaşındaymış. Ah, hayır, hayır. Biri daha var, daha genç, elli yedi yaşında aramızdan ayrılan. Onu mu kastetti dersiniz? Sanmam. Ondan korkar işte. Yine de bu kitabı okumamıştım, ne anlattığını araştırdım. Meğer Las Vegas kumarhanelerinde neler döndüğünü anlatıyormuş. Yani Mehmet Ağar'a kumarhaneler kralı Ömer Lütfü Topal'ın esrarengiz ölümünü mü hatırlatıyor acaba? Ama Ağar'ın yaptığı ve sonra yaladığı açıklama bu kez devletin tepesini attırdı. <laughs> Sağ olsun gazeteci Celal Başlangıç Artı Gerçek'teki yazısında olayı çok güzel özetlemiş. Ağar bu suçlamaya yanıt verirken büyük bir gaf yaptı. Bizi buradan uzaklaştırınca yapılacak olan da belli. Buraya mafya çökecek. Bugün eğer mafya buraya giremiyorsa bizim burada olmamızdandır dedi. Aslında Ağar burada bir gerçeği ifade ediyordu. Saray devleti A K P'siyle, M H P'siyle, suç örgütleriyle işbirliği yapan, ortaklık kuran bir yapıya evrilmişti. Ağar'ın bu sözü Süleyman Soylu'yu yerinden zıplattı. Ağar'dan özür beklediğini ifade etti. Ağar da Soylu'nun verdiği kopyaya sarılıp olayın kızgınlığından ve sinirliliğinden burada bir sürçülisan söz konusu diyerek özür diledi. Ama Peker'in ifşaatları karşısında Soylu'nun durumu da pek iyi değil. Peker'in iddialarına göre müzisyen yeğeni için Soylu eniştesini kendisine göndermiş. Polis koruması ve eskort vermiş. Hakkında dosya hazırlandığını bildirip kaçmasını sağlamış ve dönüş biletim benim diyerek yurt dışına göndermiş. Soylu dün bütün bu iddialara yanıt vermek yerine elinin karasını muhaliflerin yüzüne, üstüne, başına sürmeye kalkıştı. Tüm iftira ve ithamlarına mal bulmuş mağribi gibi sarılan, şereflice siyaset malzemesi haline getiren nasıl olsa Kemal Kılıçdaroğlu gibi bir ağabeyim var. Nasıl olsa Meral Akşener gibi bir ablam var. Nasıl olsa Ali Babacan gibi kardeşim var. Nasıl olsa Ahmet Davutoğlu gibi hocan var. Nasıl olsa Bir Gün gibi gazetem var. Nasıl olsa Cumhuriyet gibi gazetem var. Nasıl olsa Sözcü gibi yayın organım var. Nasıl olsa FETÖ'nün sosyal medya ağı var. Nasıl olsa H D P K K'nın tam desteği var. Referandumlarda, seçimlerde Erdoğan'ı ve A K P'yi kayıtsız şartsız desteklemiş.
Mitingler yapmış.
Hatalarını fark ettikleri zaman her şey çok geçmiş olacak. Adeta dünyanın şah damarları kesilmişçesine oluk oluk kanları akacak.
Ankara'nın kontrolündeki Özgür Suriye ordusuna yüzlerce arazi aracı, binlerce çelik yelek göndermiş bir Sedat Peker'i suçluların telaşı içinde bütün muhaliflerine yamamaya çalışıyor. Daha çok su kaldırır Sedat Peker'in bu itirafları ve suçlamaları. Neyse, biz sıradan yurttaşların aklı bu yüksek devlet işlerine ermez. Biz aklımızın erebileceği işlere bakalım. Evet efendim, biz dönelim kaldığımız yere. Sakın ola ki İçişleri Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü uyuyor mu filan demeyin. Onların işleri başlarından aşkın. Bazı kendini bilmezler toplumsal olaylar sırasında güvenlik güçlerinin fotoğraflarını, videolarını çekerek onların özel yaşamlarının gizliliğine tecavüz ediyorlar. Vay hainler vay. Emniyet Genel Müdürlüğü bir genelgeyle bunu yasakladı. Olur mu öyle şey? <laughs> Bilmem, olmaz olmaz diyemiyorum. Olmaz olabiliyor pekala. Benim aklım artık hiçbir şeye ermez hale geldiğinden bir bilene soralım derim. Ne diyorsunuz Özlem Hanım bu genelgeye?
Emniyet Müdürlüğü'nün son genelgesi aslında sanki özel yaşamın gizliliğini koruyor gibi görünüyor. Gerekçeleri özel yaşamın gizliliğini korumak. Ancak özel yaşamın gizliliğinin korunabilmesi için kişinin bilinebilir ve görünebilir olmayan eylemlerinin kayda alınması gerekir. Bu bilinebilir ve görünebilir olmayan eylemler nedir? Evindeki balkonunda çıplak dolaşan birinin fotoğrafının çekilmesidir belki. Ya da e, herhangi iki, bir kadın bir erkek arasındaki ya da iki erkek iki kadın arasındaki cinselliğin görüntülenmesidir. Ancak polisin eylemleri sırasında yapılan görüntüleme polisin e, şiddet ölçülerinin dışına çıkması. Yani şöyle diyelim, polis gösteri ve yürüyüşler hakkında belli ölçüde önlem almak zorunda. Ancak bu önlemler orantısız olduğu takdirde işkence ve kötü muameleyi oluşturur. Türk Ceza Kanunu yüz otuz dördüncü maddesi başkaları tarafından görülmesi mümkün olmayan özel yaşam alanını tanımlar ve bu alana müdahaleyi tanımlar. Ama herkes tarafından bilinebilecek olaylardır gösteriler sırasında polislerin yaptığı eylemler ve bunlar özel yaşamın gizliliği çerçevesinde değildir. Ve yine bir Mayıs'ta e, bunun ne kadar e, sıkıntılı olduğu ortaya çıktı. bir Mayıs eylemlerinde polis yine gösteriler sırasında yoğun şiddet uyguladı.
Ve e, özellikle gazetecilerin ellerinden kameralarını alıp e, görüntüleri sildiler. Bu aslında direkt hem basın özgürlüğüne hem ifade özgürlüğüne hem toplantı gösteri yürüyüşleri özgürlüğüne tamamen aykırı bir hal. Ee, biz hem vatandaşlar olarak hem insan hakları savunucuları olarak hem de e, gazetecilerle beraber bu e, hukuka aykırı olan eylemlerin belgelenmesini, ispatlanmasını e, gerektirecek olan çekim ve kayıtlara devam etmek zorundayız ve etmeliyiz diye düşünüyorum.
Geçen hafta nur topu gibi bir yavrumuz daha oldu. İçişleri Bakanı Bay S S, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'nun Fatih Türbesi'ni gezerken elleri arkada çekilmiş fotoğrafı hakkında söyledikleri diyor ki bu bence bir suçtur ama soruşturma izni vermiyorum. Bu kısacık cümlenin neresinden tutsak bilmiyorum. Bir kere bence suç diye bir kavram var mı ceza hukukunda? İçişleri Bakanı'na göre suçlar hangi maddelerde düzenlenmiş?
Haklısınız. Ee, aslında İçişleri Bakanlığı'nın hiçbir soruşturmada asla taraf olmaması gerekiyor. Ve bu aslında savcılara devletin, iktidarın talimat verdiğinin de bir göstergesi. Soruşturma açılmamasını istemek de bir talimattır. Soruşturma açılmasını istemek de talimattır. Genellikle yoğunlukla biz soruşturma açılmasını istedikleri örneklerle karşılaşıyoruz. Bu soruşturma açılmasını istememesi de aslında sosyal medyanın tepkisinden kaynaklanıyor. Yani birinin ellerini arkasında bağlayarak yürümesinin nasıl bir suç oluşturabileceğini ben de algılayabilmiş değilim. Ee, İçişleri Bakanı'nın bu, bu açıklaması da aslında bunun bir parçası. Biz ne istersek yaparız, siz buna uymak zorundasınız. Yani hukuk tamamen yok edilmeye çalışılıyor. Çok önemli bir araç hukuk ama tek araç olmamalı elimizde. Onların yaptığı şu, meşruiyet üzerinden gidiyorlar. Birilerini terörist olarak değerlendiriyorlar. Birilerini öteki olarak değerlendiriyorlar. Ve bunun üzerinden cezalandırma talimatı verdiklerinde de halk verdikleri cezayı meşru görmeye başlıyor. Sadece hukuk mücadelesi değil, bu meşruiyetle de uğraşmamız gerektiğini düşünüyorum ben.
Son dönemlerde belki Covid'in bizi hapsetmesinin de etkisiyle internet kullanımı ve haberleşmenin bu kanala yönelmesi daha da hız kazandı. Telgraf bu alanda yayına başlayan kolektif bir haber ve eylem portalı. Konuğumuz Telgraf ekibinden Arzu Şimşek. Arzu Hanım, Telgraf'ın amacı ne? Nasıl kuruldu ve gelişti?
Telgraf'ta her şeyden önce biz e, iyi olma halini hedefledik. Çünkü biliyoruz ki yaşadığımız süreçte özellikle son yıllarda e, yoğunluklu bir şekilde yalnızlaşma, içine kapanma, muhalifliğin zayıflaması söz konusu. Çıkış noktamız bu oldu doğrusu. Yani bir takım değerlendirmeler, tartışmalar e, her yerde yapıldığı gibi işte gündemi konuşurken e, bir fark ettik ki son yıllarda en çok buna yoğunlaşıyoruz. Yani bizim en çok canımızı sıkan bu. Çünkü bir yanıyla da şöyle bir şey var. Sürekli karşıdan, sürekli iktidardan, sürekli güçten yana hayatı ve siyaseti konuşmayı biraz daha fazla alışkanlık haline getirmişiz. Bu da sanırım o yalnızlığın, pasifliğin getirdiği bir şey. O nedenle İktidar güçlerinin de istediği gibi kesim kesim, öbek öbek ayrılmaları da kırmaya yardımcı olabilecek şekilde etrafımızda, yerellerimizde, çevremizde ekolojik veya her bağlamda ne sorun yaşanıyorsa daha çok dahil olmak, daha çok arkadaşlıkla, arkadaşlarımızla birlikte olmak, temaslar oluşturmak ve bunları habere dönüştürmek. Yani bizim olması, bir haber gazetesinin bizim olması, daha çok bu yılgınlık atmosferini kırmaya hizmet etmesi, arkadaşlıkların gelişmesi gibi bir çıkış noktamız. Tabii burada çok ileriye dönük bir reçetemiz yok ama bunun bu siyaseten politik anlamda yılgınlığı da kıracağına, arkadaşlığın genel sorunları, muhalifliğin genel sorunlarını çözeceğine dair de bir öngörümüz var. Hani sorunu birazcık da o noktadan tespit ediyoruz. İletişimlerle, temaslarla, arkadaşlıklarla yaşadığımız şehirlerde, çevremizde her türlü sivil örgütler, derneklerle temaslarımızı artırarak e, yerelden doğru e, hem arkadaşlık hem haber, tabii ki sanatsal, kültürel faaliyetlerle de desteklenerek yaşamı canlandırmak istiyoruz. Aslında birazcık e, kültürel ve yaşamsal olarak güçlü olduğumuz, hiçbir iktidarın, taraflı iktidarın baş edemediği şey ama bizim onu biraz daha korumamız ve sahip çıkmamız, canlandırmamız gerekiyor.
Telgraf'ın siyanürlü altın üretimine direnen gruplarla da yakın ilişkileri olduğunu duyduk. Doğru mu?
Evet, elbette her zaman birlikte içerisinde yer aldığımız arkadaşlarımız var ekolojik mücadeleler e, babında. E, siyanür toprağa, tüm ekolojik sisteme çok e, zarar veren bir madde. E, tabii bu sadece siyanüre veya sadece altın aramaya odaklanılacak bir mevzu da değil. Bütün maden e, taş ocakları, arama yatakları e, o bölgedeki ekolojik kendiliğinden kurulmuş her türlü canlının yaşamı, sadece insana değil, toprağın tüm dengesini bozan, yaşamı alt üst eden, ranta yönelik, daha çok para, daha çok kar üzerine kurulmuş şeyler, işletmeler, örgütler. Yani daha nereye kadar doğanın tükeniş noktasına yaklaşıyoruz artık, doğanın dayanma gücü kaldı ama bu hırsa doyamadılar. Bunun sonu nasıl olacak bilmiyoruz.
Haftaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.